Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an Hacımaşlı bölgesindeyiz. Arnavutköy, Sazlıbosna, Hacımaşlı bölgesinde TOKİ'nin 250.000 sosyal konut kapsamında 12 Ağustos'ta kat kurallarını çektiği proje alanındayız. Ekranımızda görünen proje alanı 12. bölge 1. kısım. Evet, binaların bir kısmının yükseldiğini görüyoruz ve aşağıya doğru devam ediyor. Alt tarafta Sazlıbosna Barajı. Konutlardan görünebilecek manzarayı sizlere çekmeye çalışıyorum. Evet, Sazlıbosna Barajı ve ön tarafında kapakların önündeki Kanal İstanbul Sazlıdere Köprüsü gördüğünüz gibi şu an ayaklar yükselmeye devam ediyor. 196 metreye kadar yükselecek olan bir köprü ayakları olacak. İki köprü arasındaki açıklık 440 metre, 8 şeritli bir yol, 4 gidiş, 4 geliş. Emlaktur Gayrimenkul olarak proje alanlarında gezmeye, projeleri sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Dediğimiz gibi 12. bölge 1. etap. Şu an yükselen bloklar var. Alt kısma kadar devam ediyor. Bunun yanında karşı taraf Kuzey Marmara bağlantı yolu. Hemen Başakşehir'den gelip Nakkaş'a doğru devam eden ve Kuzey Marmara otobanı bağlayacak olan Sazlıdere Köprüsü üzerinden geçip Nakkaş'a doğru devam edecek yolun çalışması üst kısımda ve 12. bölge 1. etap. Bloklar gördüğünüz gibi kaba inşaatları devam ediyor. Bir kısmının temelleri atılmış. Onlar da yükselecek yakında. Hemen sağ tarafa doğru yukarı kısımda yine 11. bölgeyi görüyorsunuz. 3. ve 4. etaplar. 12. bölge bu kazılan alanlar da 12. bölge 1. etaba dahil olan kısımlar. Henüz orada dediğimiz gibi binalar yükselmeye başlamamış ama artık harfiyat çalışması tamamlanmış ve onlar da yükselmeye başlayacak. 12. bölge hemen Şamlar'dan, Başakşehir Şamlar'dan Hacımaşlı'ya çıkan yolun ilk karşımıza gelen bloklar. Dediğimiz gibi sol tarafı yani güney cephesi Sazlıdere, Sazlıbosna Barajı, doğu tarafı Başakşehir olarak, Başakşehir Şamlar olarak düşünebilirsiniz. Alt taraf Sazlıbosna Barajı, hakeza bunu daha önce de belirtmiştik. Kanal İstanbul Sazlıdere Köprüsü, Isparta Kule, yüksek olan binaların olduğu yer Isparta Kule ve onun sol tarafında da Şahintepe yer alıyor. Köprünün iki ayaklarının arasında arka planda gözüken yerde Şahintepe. Bu tarafa döndüğümüz zaman Eski Şamlar Köyü var. Barajın olduğu kısımda taşınan Eski Şamlar, arka planda da Kayabaşı Köyü ve Kayaşehir. Yüksek olan bloklarda Kayaşehir. Buradan dairelerden manzara olarak görebileceğiniz Ve hem baraj, hem kanal, hem köprü, hem de dediğimiz gibi eski Şamlar Köyü, arka tarafında Kayaşehir ve Kayabaşı Köyü. Emlaktur Gayrimenkul olarak bu tarz videolarımıza devam edeceğiz. Bunlar da bölgeleri daha yakından tanıma adına hem bölgelerin hangi lokasyona bakabileceği hem de konutunuz 11, 12. bölge 1. etaptaysa hangi manzaraya sahip olabileceğiyle alakalı bir fikir verme adına bu çalışmaları yapıyoruz. Aynı zamanda da inşaat seviyelerini size aktarma adına bu tür çalışmalara devam ediyoruz. Bizlere 0532 666 64 08 numaralı telefonlardan ulaşabilir. Sözleşmelerin son günü dediğimiz gibi artık salı günü sona eriyor. Eğer TOKİ'nin bir uzatması olmazsa salı günü sona ermiş olacak. O zamana kadar artık evraklarınızı tamamlayıp bankalara gidip size verilmiş olan banka şubelerine gidip bir an önce bu sözleşmelerinizi yapmanız gerekiyor. Sözleşmelerde gerekli evrakları daha öncelerde belirtmiştik. O evrakları artık herkes biliyor ama yine sormak istediğiniz sorular olursa bize dönüş yapabilirsiniz. Şu anda da 12. bölgenin ikinci etabı. Hemen onun sol tarafında baraj tarafına doğru 12. bölge ikinci etabı görüyorsunuz. İkinci etaptaki harfiyat çalışmaları henüz tamamlanmadı. Gördüğünüz gibi kotlu bir arazi. Oldukça burada muhtemelen kot 1, kot 2 gibi daireler olacak. Çünkü dediğimiz gibi arazi tepeden aşağıya doğru inen meyilli bir arazi, kot olan bir arazi. Şu an kireç taşından oluşan bir zemini var. Ve bu zemin kırma çalışmaları devam ediyor. Üst kısımda başlayan birkaç blok var. Beton kısmı devam eden. Arka planda gözüken bloklarda yine 11. bölgeye dahil bloklar. Yine 12. bölge ikinci etaptan da aşağı taraf baraj manzarası. Üst kısım Kuzey Marmara bağlantı yolu. Dediğimiz gibi sol taraftaki yüksek binalar Isparta Kule. O bölgeye bakıyor. Isparta Kule bölgesine bakıyor. Ön tarafında yine Kanal İstanbul Sazlıdere Köprüsü manzarası oluyor. Ve arka tarafı Şahintepe. 12. bölgede birinci etapta olduğu gibi ikinci etabında hemen hemen bakış açıları birbirine yakın. Biraz daha sol tarafta kalıyor. 12. bölge ikinci etap. Sırtta daha çok kot olan bir arazi ve dediğimiz gibi zemini kireç taşından oluşan bir zemine sahip. Evet, yine Kayabaşı Köyü, Eski Şamlar ve Başakşehir Kayabaşı bölgesi rahatlıkla buralardan gözüküyor. Tabii biz lokasyonları anlatırken bu manzaraları görme ihtimali olan daireler var. Her blok görecek, her daire görecek diye bir durum yok. Ancak şu an için hangi açıdan nereye baktığını size daha net anlatabilme adına bu videoları çekiyoruz. Ve Emlaktur Gayrimenkul olarak bölgeleri tanıtmaya, etapları tanıtmaya devam edeceğiz. Şu an net olarak 12. bölge birinci etap, ikinci etabı görüyorsunuz.
Evet, sola doğru devam ediyor. Arka planda gözüken yükselmiş olan binalar 11. bölge 5. etaba ait bloklar. Onun devamında 2 ve 1 var. 11. bölgenin 2. ve 1. etapları var. Onlar yine ilerleyen videolarımızda çekim yapıp bahsedeceğimiz konular. Şu an için biz 12. bölge 2. etabın hangi konumda olduğu, inşaat seviyesinin ne olduğunu sizlere aktarıyoruz. Emlaktur Gayrimenkul olarak alım, satım, kiralama. Şu an için Taşoluk bölgesinde kiralamalarımıza devam ediyoruz. Yine devamında Toki Baklalı olacak. Emlak Konut, Yenişehir Evleri, daha sonrasında yine Sazlıbosna konutları, hem doğu konutlar hem batı. Malumunuz doğu kısımda toplamda 13 bölge yer alıyor. 1'den 12'ye kadar ve 18. bölgenin etapları yer alacak. Batı kısımda da 13, 14, 15, 16 ve 17. bölgeler ve etapları yer alacak. Toplamda 10 etaptan oluşuyor. Bunlarla alakalı detaylı bir şekilde videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Ve tekrardan şunu hatırlatmış olalım. Sözleşmeler haftaya salı günü, yani bugün cumartesi, pazartesi ve salı günü sona ermiş oluyor. O zamana kadar mutlaka hak kaybına uğramamak adına belgelerinizi tamamlayıp bankalara gitmeniz gerekiyor. Bunu tekrardan sizlere duyurmuş olalım. Bize 0532 666 64 08 numaralı telefonlardan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları aktarabilirsiniz. Ayrıca yayınlamış olduğumuz videoların altına mesaj yazarsanız müsait olduğumuz zaman biz sizlere dönüş yaparak bu sormuş olduğunuz sorularla alakalı cevaplar yazarız. Bu kadar detaylı anlatmamdaki bir sebep de dediğim gibi bölgeleri kafanızda oturtabilmeniz ve hangi bölge, hangi etap, hangi manzaraya sahip olabilir, konumu nerededir, bunları rahat bir şekilde anlayabilmeniz adına detaylı çekimler yaparak, etrafı detaylı olarak göstererek size aktarmaya çalışıyoruz. Bu da bizim farkımız olsun Emlaktur Gayrimenkul olarak. Yoksa bölgeyi tamamen tek drone çekimiyle sizlere aktarabilirdik ama çok karmaşık oluyor. Anlatım yapmadan da bölgeleri ve etapları anlamak çok mümkün.